Attılar. Ve aynı kişi attı. Yaklaşık 22K falan hediye attı bana. Hızır Ankara diye birisi.
Allah Allah.
Evet, Hızır gibi geldi buraya.
Benim
6'dayım.
Gülçin teşekkür
30K. İlk defa 30K hediye aldım bir canlı yayında. Çok heyecanlı.
ederim. Teşekkürler. Ha, sen öyle deyince bana da hediye atmaya başladılar. Öyle.
4 milyon videomu nasıl çekeyim sence Yusuf? Sen de 2 milyon olacaksın. Sen 1.9 oldun mu?
Hayır.
Hmm. O zaman sana 2 milyon videosu, bana 4 milyon videosu düşünelim. Beraber çekelim. Olduğumuz zamanda da paylaşırız. Aynı anda olmak istiyorum ben. Sen de 1.9 ol. Ben de 3.9'um şu an. Hadi. Kim şey 1.9 ol. Ne kadar eksik diyorum.
Ha.
Ne kadar lazım?
31 mi 41 bile.
Ne?
31 falan.
Hmm.
Teşekkür ederim Asa için.
Poz versene.
Ben mi?
Bana demişler. Ama sen de ver.
Ben zaten
Sen de gözükeceksin. Mecburen ver.
ben bu tiple nasıl poz vereyim?
Almışlardır. Sana ring light vermediler mi?
Aa,
Karanlıkta mı bıraktılar seni?
aha. Konfeti at. Getireyim bu ışık.
Getir bence.
Nereye takacağım?
Ha sen şeydesin. Gitme gitme. Boş ver.
Ne?
Karşında televizyon var. Otur otur boş ver. Neyse.
Hı, hı, hı. Şidil teşekkür ederim konfeti için. Babi teşekkür ederim.
Bungalov tatilinde 4 milyonu kutla demiş.
Hı. Ya ilaç içecektim, evde su yok.
<laughs> İlaç mı içeceksin? Nasıl su yok ya?
Bitmiş.
Ya. Oh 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 oh. Cellatlara gideceğim. Cellatlara gideceğim.
Evet.
Yanaklı öpücük geldi sana. Cellata gideceğim.
Evet, teşekkür ederim.
Cellata gideceğim. Oh iyi oldu sana.
Ay, oy.
Evde kimin olduğunu öğrenince bize de haber ver. Bir şey soracağım. Düşündüğüm şey mi?
Ay, kimse yok, kimse yok ya. Allah Allah. Cenap'la ikimiziz. Teşekkür ederim hediye için.
Çeşme suyu iç.
Olmaz, olmaz.
Ya 7'ye düştük. Birisi bizi geçti.
Ben
Birisi bizi geçmemiş. Aşkın Gölgesi diye birisi bir anda çıkmış.
daha ilk yüze bile giremedim. O
Yeni açtım.
bir konfeti geldi.
Tesbih mi çekiyorsun?
Sabır çekiyorum.
Sabır çekiyorsun.
Sabır sabır.
Bir saniye. Birisi sürekli aynı şey yazıyor. Ekran görüntüsü.
Ne yazıyor? Aha gitti.
Neyse şuradan çekeyim. Çektim.
Ne yazıyor?
Hı?
Ne yazıyor?
Söylerim sana.
Hı.
Bay Dikmen. Teşekkür ederim ayıcık için.
Cuma günü çıkacak arkadaşlar burnumdaki.
Alçıda çıkacak mı yoksa sadece tampon mu?
Bilmiyorum ki.
Zoom aç. Zoom nasıl bir şey Yusuf?
Bilmiyorum ki. Görüntülü konuşma herhalde.
Bay Dikmen'le teşekkür ederim. Telegram grubu da bence çok eğlenceli olur.
Telegram grubu var benim.
Oradan fotoğraf falan atabiliyorsun. Benim yeni telefonum olduğu için bayağı da düşünüyordum aslında da.
Abi Telegram grubum vardı. Ben bir ameliyat olduğumda beri bayağıdır hiç girmiyorum gruba.
Kesin evde hemşire var diyorlar.
Aa, kanıyor evet.
Görüntülü konuşma ama 100 kişi giriyormuş. 100 kişi.
Geçmiş olsun Yusuf abi. Teşekkür ederim.
Derslere Zoom'dan giriyorlarmış. Ne oldu? Burnuna pansuman yapan kimse yok mu? Aa. Ne?
Ben yaptım kendim.
Ya.
Ee, hı.
Hala aynı şey yazılıyor bana.
Ne yazıyor ya?
Atarım sana ama hep aynı kişi yazıyor. Aynı şeyi aynı kişi sürekli yazıyor. 2 milyon videonu nasıl çekeceksin?
Ha,
Ben nasıl 4 milyon videomu çekeceğim? Biraz düşün ya.
bilmem. Ben şu an hiçbir şey düşünemiyorum. Canım acıyor.
<chuckles> Ağrı kesici içmedin mi? Yemek yemedin mi?
Su yok su.
Yemek yemedin mi?
Yedim.
Ne yedin?
Çöp şiş.
Hmm. Yemiş olsaydım böyle yapacaktım. Oo.
Sen yedin mi?
Hı?
Sen
Hı?
yedin mi?
Hı? Yemedim.
Aynı işi 20 kere söyledim, canım acıyor.
Yemedim, yemedim.
Ha, tamam.
Benim aklımda bir fikir var. Ben 3 tane bir şey aldım.
Ha, ne aldın?
Hı?
Ne aldın ne? Of of. Ben çok soru soru.
Söyleyemem.
Ya söyleyemeyeceğim şey niye söyleyip diyorum burada o zaman?
Söyleyemem. Bende var olan ama kırılmış olan bir şeyi aldım. Ve büyük aldım.
Kalp. Hı.
Neden biyografi ve fotoğraflarınızı kaldırdınız? Arkadaşlar ben kaldırmadım. Profilimde şey yazıyor. Kombiniz veya içeriğiniz yoksa bu profilden bulabilirsiniz. Altında da bir yer bulalım yazıyor yine. Sen kaldırdın mı?
Hayır.
Tamam, kaldırmamışız.
Ay,
Gitar değil mi? Hayır, gitar değil. 3 tane aldım arkadaşlar. 3 tane gitarı ne yapacağım? <chuckles> Melek kanadımı aldın, evet. Sen zeki birisin. Pembe, siyah, beyaz aldım. Beyaz bir melek kanadım vardı. Arabanın arkasına koymuştuk. Kürşat'la video çektikten sonra kanat kırıldı. Çekiliş için yeni gelenleri söylüyorum size. 6 saat 16 dakika kaldı.
teşekkür ederim.
Bu bir program. Programdan çekiliyor. 1 milyon yorum geldiği için de uzun sürüyor. Programı paket satın aldım. Çekiliş yapabilmek için öyleymiş çünkü. Bekliyorum. Uzun makarnam. Teşekkür ederim konfeti için. Bana bir sürü hediye attın. 1.4K hediye atmışsın. Teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Orhan teşekkür ederim.
Ne oldu?
Hediye attı.
Yusuf bakımını beğendi mi bilmiyorum.
Değil.
Bakımını.
De bakımı.
Hiç bakmadım. Hiç bakmadım arkadaşlar. Niye bakacağım ki?
Ay.
Bir şey desene.
Anne.
Güzel baktı desene.
Güzel baktı.
Zorla söylüyor.
Ay benim suratım zonkluyor.
Kapatalım mı?
Ha?
Kapatalım mı?
Yayını mı kapatmak istiyor?
Hı hı.
Kapatalım. Fark etmez. Uyuyacağız mı? Teşekkür ederim.
Hayır. Makyajımı çıkaracağım. Ben yapacağım.
Tamam. Kapatıyoruz mu?
Ve yeni telefonumla kurcalayacağım. Evet. Ve yeni telefonumla kurcalayacağım.
Kapatıyoruz mu?
Evet.
<laughs>
Ben kapatacağım. İstersen sen devam et.
Ben de kapatayım. Yüzüm ağrıyor.
O zaman Instagram'dan görüntülü konuşuyoruz.
Tamam.
Hadi bay.
Hadi bay
Arkadaşlar görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
bay. Görüşürüz. Benim yüzüm çok ağrıyor. Kapatıyorum ben. Bay bay.